Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kırma zeytin yapacağım. Kırma zeytin ya da çıtlatma zeytin diye adlandırılır. Önce zeytinlerimi yıkıyorum. İster bahçeden toplayalım, ister pazardan alalım. Zeytinlerimizi mutlaka yıkamamız gerekiyor. Zeytinleri kırmak için bir doğrama tahtası kullanıyorum ve bir de gazoz şişesi. Gazoz şişesinin bu altı boşluk olduğu için hem etrafın kirlenmesini önlüyor hem de zeytinimizin dengesiz şekilde parçalanmasına engel oluyor. Bu şekilde vuruyoruz. Yani buna rağmen yine de etraf kirleniyor diye düşünürseniz balkonda da yapabilirsiniz. Kırmış olduğumuz zeytinleri su koyduğumuz kavanozumuza ekliyoruz kararmamaları için. Kırma zeytin ilk zeytinler olmaya başladığında ilk yaptığımız zeytin türüdür. Daha yeşilken yapılır. Olgunlaşmış, yağlanmış zeytinlerden kırma zeytin olmaz. Her tarifte olduğu gibi zeytinin de değişik değişik kurma tarifleri, yöntemleri var. Hepsinin sonucu da yine aynı ve güzel oluyor. Bu da benim kendi evimde yıllardır yaptığım, kendi bahçemden topladığım zeytinlerle yaptığım kırma zeytin tarifim. Kenarlarından bu şekilde çıtlamış oldu zeytinimiz. Bu şekilde kavanozda kalacak. Tezgahımın bir köşesine koyacağım. Her gün suyunu değiştireceğim. Zeytinine göre değişir. Bazı zeytinler 3 günde tatlanırken bazı zeytinler bir hafta 10 gün sürebilir. Eğer uzun süre saklamak için kullanmayacaksak zeytinimizi tatlanana kadar suyunu değiştireceğiz. 3 gün önce çıtlatmış olduğum zeytinimin suyunu süzüp uzun sürede tüketmek için salamurasını hazırlayacağım. Zeytinimizin suyunu döküyorum. Zeytinlerimi salamura kuracak olduğum kavanozuma alıyorum. Zeytinlerimi bahçeden topladığım için tartmadım. 2 kiloluk bir kavanoz bu.
Zeytinin salamura tuz ayarlaması da zeytinin kilosuna göre değil de kavanozun büyüklüğüne bağlıdır. Litre hesabı. Evet, ağzına dolana kadar zeytinlerimi koydum. Salamuralık tuz ekliyorum. İnce çekilmiş. Kaşık ölçümüz de 1 yemek kaşığı yığma oluyor. 2 litrelik kavanozuma 2 yemek kaşığı koyuyorum. 1 litreye 1 yemek kaşığı gibi düşünebiliriz. Üzerine özel bir su ayarlamıyorum. Çeşmeden doldurduğum sudan koyuyorum. Suyun üzerine de bariyer oluşturması için az ayçiçek yağı ekliyorum. Kavanozumun kenarlarını temizleyip uzun vadeli saklamak için kapağımı sıkıca kapatıp saklayacak olduğum dolaba yerleştiriyorum. Zeytinin cinsine göre değişebileceği gibi 1-2 ay içerisinde bu kendiliğine tatlanacaktır. Tüketirken de tuzlu suyunun kendi suyunun içerisinden çıkarıp tüketeceğiz. Şu anda zeytinin tam mevsimi. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun, hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.